3 Mart 3-3 kapısı bizim aslında hem dünyanın hem insanoğlunun tamamen buradaki bilinç şudur: dünya, gök ve yerin birleşimi, başlangıç, yaratılış ve bitiş. Öyle bir zaman dilimi ki numerolojik olarak bakarsak da 3, 3 ve 2025 toplamında 15 rakamına tekamül ediyor. 15'in değeri de burada aslında Yengeç Burcu'nu ve Venüs'ün gücünü simgeliyor. Bu nedir? Bu ailedir, yuvadır. Aslında bizim daha önce unuttuğumuz köksel uygarlıklardan gelen yetişme kültürel zaman diliminde geçirmiş olduğumuz hem fiziksel hem ruhsal dönemler, unuttuğumuz atalarımızdan gelen birçok varsayımların günümüzde tekamül etmesini sağlayacak bir dönem döngüsü. Ve bu çok mübarek bir aya, Ramazan ayına denk geldi. Ramazan'da nedir? Vücudumuz bir arınma sistemine giriyor. Ruhumuzu da aslında ilahi gücümüzle, Rabbin bütünlüğüyle tamamlıyoruz. Hem ruhsal arınıyoruz hem de fiziksel bir şekilde arınıyoruz.